Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillahi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecma'in. Vel agibetu lil muttaqin. Allah'a hamdolsun, Resulullah'a salatu selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi cümlemizin üzerine olsun inşallah değerli dostlar. Günümüz Müslüman ailesinde dini alanın daraltılmasının aile üzerindeki olumsuz etkilerini sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Özellikle ailenin, velinin rolünde bir daralma söz konusu ve eş seçiminde özgür tercih gibi bir konu var. Bu konuyu sizlerle inşallah değerlendirmiş olalım. Evlilik malum ağır sorumluluğu olan bir sözleşme. Kur'an'daki ifadeyle misak-ı galiz diye geçiyor.